Şu anda bir ameliyata girmek üzereyim. Ve de özellikle çok memnun olduğum bir konuyu dile getirmek istiyorum. O da ameliyathanenin sterilizasyon durumu. Önceden hasta yakınları, doğum yapacak olan hastanın eşi vesaire doğumhaneye, ameliyathaneye girerlerdi. Ve bir hekim ya da bir ameliyat ekibi hasta yakınlarının ameliyathaneye girmesine izin verdiği için mecburen diğer doktorlar da o giriyor ben niye girmeyeyim filan diye düşünerek ameliyathaneye herkes giriyordu ve sterilizasyon da bozuluyordu tabii. Yani hasta ameliyathaneye giren her ayak içeriye mikrop taşıyor. Sonradan enteresan bir değişiklik oldu. O da Covid döneminde sterilizasyon tedbirleri son derece abartılı bir şekilde uygulandı ve doğru bir şekilde uygulandı. Ve böylece ameliyathanede gerçekten işi olmayan ziyaretçilerin girmesi hemen hemen her hastanede, hatta hemen hemen değil tüm hastanelerde yasaklanmış oldu. Ve pandeminin bize bir faydası olduysa o da bu oldu. Çünkü artık hiç kimse hastamın yanında ben de ameliyathaneye gireyim vesaire falan demiyor. Ve böylece sterilizasyonu sağlamış olduk. Böylece de çok da mutlu olduk. Herkese sorunsuz, enfeksiyonsuz ameliyatlar nasip olsun. Ameliyat olmak gerekmesin inşallah ama olduğunda da sorunsuz geçmesini dilerim.